Herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar öncelikle gözümüz aydın diyorum. yirmi Kasım'da açacak olan Alfa'ya tekrar kayıtlar açıldı. Yani yirmi Kasım tarihinde oyuna gireceklerin Şubat tarihinde kayıt olanlar ve çekilişlerden Alfa iki kazananlar olacağı söylendi ama şimdi kayıt olan kişilerin de yirmi Kasım'dan sonraki ilerleyen tarihlerde, yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gibi ilerleyen tarihlerde büyük ihtimalle kademeli kademeli ama üst limitte bulunmadan herkesin gireceği söylendi. Büyük ihtimalle bir sıkıntı olmazsa yani şu an kayıt olan herkes Alfa'da oyunu test edebilecek. Oyunun nasıl olduğunu, nasıl P K sisteminin olduğunu, nasıl bug'ların olduğunu her şeyi test edebilecek. Her şeyi kendi, kendi gözüyle gözlemleyebilecek. İnşallah herkesin ve benim de beklediğimiz, beklediğimiz gibi bir oyun olur. İnşallah aradığımızı buluruz. İnşallah yıllarca oynayacağımız oyuna kavuşmuş, kavuşmuş oluruz, bulmuş oluruz. Tek temennimiz bu. Buradan kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra yeni hesap oluştur deyip hesabınızı oluşturacaksınız. Bu işlemden sonra da bir Google e, iki adımlı doğrulama sistemi adlı bir işlem var. Bu işlem şu an e, çalışmıyor. Büyük ihtimalle küçük bir hata var, bir arıza var. Büyük ihtimal belki e, siz videoyu izlediğiniz zaman düzelmiş de olabilir. Düzelmediyse bile şu an bunu yapmamanız alfa için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Yani yapmasanız bile hesabınızı oluşturduysanız alfaya giriş yapabilirsiniz. Sadece bu e, oyun açıldıktan sonraki hesabı koruma amaçlı yapılmış bir uygulama. Yani şu an yapmasanız bile herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ama e, tabii ki eğer sorun kalktıysa, şu an bir sıkıntı yoksa bu işlemden sonra Google doğrulaması işlemini yaparsanız hesabınız Google tarafından programla korunmuş olacak. Dediğim gibi inşallah oyunda aradığımızı buluruz. Çünkü oyundan birçok kişinin beklentisi çok yüksek. Büyük umutlarla beklenen bir oyun. İnşallah herkes aradığını, istediğini bulur. Oyunda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın.